Hepinize selamlar. Minecraft'ta yeni keşfettiğim bir seed'i göstereceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında vermiş olduğum linkten buna girebilirsiniz. Gerçekten aşırı iyi ve zengin seed olarak geçiyor galiba. Bunu sadece ben buldum. Sadece benim videomda görebilirsiniz bu seed'i. 1.16.5 olarak geçiyor. Seed'imizi arkadaşlar bu şekilde başlıyoruz. Yeni az önce girdim test için kasıyor mu kasmıyor mu diye. Tekrardan oluşturabilirim de uğraşmak istemiyorum. Bu şekilde buradan karşıdaki yerimize doğru gidiyoruz. Buradan böyle gelir, tam bu kısımdan aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın. Arkadaşlar bakın burada bu şekilde diamond bloklar var. Buradan bunları almak için yukarı doğru çıkıyoruz. Çıktıktan sonra burada sandığımız var arkadaşlar. Tamamen bakın bu şekilde herkes de aynı şekilde olacak. Buradan bu şekilde sandığımızı açıyoruz. İtemlerin hepsini toplayalım. Buradan şunu da giyelim. Neyse, ihtiyacımız yok zaten bunlara. Sadece elmas kazmaya ihtiyacımız var. Sandığı da alalım bari. Hop şöyle inelim. Hop. Buradan böyle indikten sonra bunları da arkadaşlar alabilirsiniz. Ben tabii ki de sadece göstermek için diyorum. Çünkü ya inanılmaz bir şekilde gerçekten zengin seed'i. Boğuluyoruz. Neyse, siz bunu aldınız sayın. Bir tane daha tree var arkadaşlar bunun. Yine doğduğumuz yere gideceğiz. Açıkçası orada da bir tane trick var ama ben ilk kazmayı almayı tercih ettim. Çünkü kazmayı alırsanız daha hızlı olur. Bizim doğduğumuz yere geldik. Bakın arkadaşlar bu tarafta bu şekilde demir olması gerekiyor sizde. Yani bütün bu seed'de. Seed'i düzgün girin tabii. Aşağıya indik. Bakın zaten lav sesleri geliyor. Geldiniz arkadaşlar. Bu şekilde buradan bu şekilde iniyorduk galiba. Evet, aynen bu şekilde geldik arkadaşlar. Buradan da böyle karşı tarafta elmaslarınızı bulabilirsiniz. Zengin başlamak için ve doğal hilesiz başlamak için bu şekilde seed'den yardım alabilirsiniz. Aşırı derecede cidden iyi bir seed. Oyunun yapımcılarının bize verdiği bir ayrıcalık diye düşünüyorum ben. Açıkçası öyle adlandırdım. Çünkü böyle bir şey olamazdı zaten. Neyse, teşekkür etmeye gerek yok. Bu şekilde kolay bir şekilde zengin olabilirsiniz Minecraft'ta. OP bir şekilde başlayabilirsiniz. Bu seed açıkçası ileride de köy falan olması lazım ama oralar konumuzla alakası yok. Siz keşfedebilirsiniz. İsterseniz bakabiliriz. Yok, hileler kapalı. Arkadaşlar yani bu şekilde videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Olay bitmiştir. Teşekkürlerinizi sonra da teşekkür edersiniz zaten yorumlara. Allah'a emanet diyorum, ben kaçıyorum. Bay bay. Bay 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 bay.